Bunlar ateist.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Türkiye'deki tüm camilerde okutulan Cuma hutbesinde kadın ve erkeğin mirastan eşit pay almasının dine aykırı olduğu iddia edildi. E, Diyanet mesajında şunu söyledi. Kişinin kız çocuklarını mirastan mahkum bırakması, pardon mahrum e, bırakması, e, kız çocuklarının da Allah'ın takdir ettiği hakka razı olmaması kul hakkıdır dedi. E, Cuma e, hutbelerinde e, her zaman Diyanet'in e, farklı farklı e, yorumları geliyor Süleyman. Bu nereye kadar gidecek?
Ya hemen hemen e, bu adam her ağzını açtığında ya da Diyanet Türkiye genelinde hutbeler okuttuğunda hep aynı şeyle karşılaşıyoruz. Yasa dışı, yasaları, yasalara karşı çıkan ve cami cemaatini yasa dışı davranmaya yönelten, yani suç işlemeye yönelten bir şey yapıyor bunlar. Suça te- medeni kanuna, burada medeni kanuna kafa tutmuyor.
Anayasaya kafa tutuyor bir de. Aynen.
Ama aynı şekilde anayasaya niye? Eşit vatandaşlık hakkı sebebiyle anayasaya da kafa tutmuş oluyor.
Evet.
Şimdi tümüyle din meselesi değil biliyorsun şey. E, kız çocuklarının erkek çocuklarıyla eşit görülmemesi hikayesi bu coğrafyalarda, Avrupa'da da birkaç yüzyıl, hatta bir yüzyıl öncesine kadar Avrupa'da da böyle bir durum vardı. Yani kadın hakları gelişene kadar tüm dünyada kadınların mirastan eşit düzeyde pay alması pek mümkün olmuyordu biliyorsun. Ama Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra medeni kanunun gelmesiyle birlikte Türkiye pek çok Avrupa ülkesinde önüne geçerek tıpkı seçme hakkında, seçme ve seçilme hakkında olduğu gibi kadınlara çok özel ve kayırıcı bir şey getirdi. Mirastan eşit hak almak, nafaka hakkı, o bu gibi pek çok şey.
İnsan eşitliği diyelim buna.
Evet, evet.
Kayırıcı hak demeyelim aslında.
Tabii tabii şu anlamda hani pozitif ayrımcılık yapmış o diyelim.
Hı hı.
Tabii ki de insan hakkı bu. O kadar basit bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bunların yıllar sonra bunu tekrar Din, dinden, din açısından da caizdir demelerinin bir sebebi var bence. Bu salçaya dayanmıyor. Biliyorsun nafaka meselesini de çok tartışıyorlar.
Aynen.
Nafaka meselesi ayrıca seküler olarak tartışılabilir. Hani bir kadının iş bulması açısından, ekonomiye katılımı açısından, iş gücüne katılımı açısından nafakanın ömür boyu olup olmayacağı ya da çocuğun kimde olacağı ayrıca tartışılabilir ama bu şekilde tartışılamaz.
Ama onu zaten tartışılacak platformda e, anayasadadır.
Geleneksel tabii.
Zaten hakim buna nafakayı bağlarken bunları göz önüne almıyor mu?
Ya bunu barolar, kadın dernekleri, sivil toplum kuruluşları tartışır. Bu yine şeyin meselesi değildir. Diyanetin, Diyanetin meselesi değildir.
Diyanetle hiç alakası olmayan bir şey.
Böyle bir hikaye var. Kadın düşmanlığını bir şekilde sürdürüyor bu Diyanet. Bunun da devam ettireceğini düşünüyorum çünkü Diyanet o kadar e, iktidar partisiyle ya da iktidar ittifakıyla iç içe ki hani sahibinin sesini oynamak ve o sürekli daralan oy potansiyelindeki o muhafazakarlara hitap edebilmek için bu yolu seçiyor diye düşünüyorum. Çok tehlikeli bir yol, yasa dışı bir yol, provokatif bir yol, manipülatif bir yol. Bunların hepsini zaten Ali Erbaş, özellikle Ali Erbaş'ın başkanlığındaki bu Diyanette her seferinde görüyoruz biz. Her ağzını açtığında bir nifak tohumu ektiğini görüyoruz bu ülkeye.
E, aslında şunu söylemek doğru olabilir mi? İktidar e, bazı söyleyemedikleri, anayasaya karşı çıkacakları için e, söyleyemedikleri e, cümleleri Diyanete mi söyletiyor?
E biraz öyle oluyor. Sonuçta da ne oluyor biliyorsun? Camilerde cemaatin bir bölümü kalkıp imama siyaset karıştırma, din istismarı yapma diye karşı çıkıp camiyi terk ediyor. Sonuçta bu oluyor.
Aslında e, mesele miras değil, zihniyet. Ne yazık ki bu zihniyet laik hukuk devletiyle değil, ortaçağ kalanlığıyla akraba.
Evet, aynen öyle.